Kem gözlerden arınmak için böyle bir kupayla gelme kararı aldım. Bugün sizlerle beraber Amerika'ya giderken valizime hangi eşyaları almam gerekiyor adlı video. <laughs> Bayağı uzun oldu. Bu videoyu çekeceğiz. Neler almalısınız ya da alabilirsiniz ya da almayın. Bunları konuşacağız. Başlayalım.
I'm start.
Öncelikle en çok gelen sorulardan biri şu. Yeni eşyamı götürmek, eski eşyamı. İşte hani oraya gideceğim, illa gezeriz. İşte oradaki müdürümüz bizi illa gezdirir değil mi? İşte ben yeni eşya alayım, hani orada fotoğraf da çekinirim, videoda çekerim. Arkadaşlar eşya yanınıza alıyorsanız yeni eşya çok az alın. Çünkü neden? Ben mesela oraya demiştim ki zaten geç gidiyorum. Temmuz'un birinde gitmiştim. Madem Temmuz'un birinde gidiyorum, hani en azından gezerim, tozarım falan filan bir şeyler diye düşünüp bir sürü yeni kıyafetle gittim. Eski kıyafetle de gittim. Eski kıyafetlerimin hepsini orada atmak zorunda kaldım. Çünkü sığamadım. Hani valiz alırım, hakkım yeterlik bir durum da değil artık. Hani bir elinde kaç tane valiz taşıyacaksın? Onu bir düşünseydin ebe Aybike değil mi? Orada eskileri attım derken çok fazla yeni eşya götürmek asla mantıklı değil. Neden mantıklı değil? Dediğim gibi orada kullandıktan sonra tamam ben bunu atarım, yenilerini alırım bunun yerine. Hani valiz hakkımı da böyle doldururum diyebilmek bence çok daha işe yarar yani. Bu soruyu böyle cevaplamış olayım. Yani yeni eşyadansa yanınızda eski eşyalarınızı götürüp orada kullanıp orada çöpe atıp yeni eşyaları alıp geri dönmeniz çok daha mantıklı. En azından yerden kazanırsınız. Onun ikinci en çok sorulan soru, kendi havlunu, bornozunu götürdün mü? Bornozumu değil, normal bir tane havlu götürmüştüm. Ee, ama sonra o onu üstüne bir şeyler dökülmüştü falan, kullanamadan direkt orada atmıştım. Ama kesinlikle kendi havlunu götürmen daha mantıklı. Oradan da çalıştığın yerden de sana havlu verirler bir şekilde. Eğer hani housekeeper'san falan zaten alırsın havlu çok net. Ama e, bence kendi havlunu götürmen daha mantıklı. Çünkü Amerika'da insanlar çok temiz bir hayat sürmüyor bence. <laughs> Bu benim yani. Bu benim fikrim. Anne. Bye. See you later. Anne. Ne, ne havlunuzu, saç havlunuzu götürün. Çünkü dediğim gibi çok temiz varlıklar olduklarını düşünmüyorum. Yani bu konuda tartışmayalım bile lütfen. Her şey muhalefet yaratmayın. Burada kullandıktan sonra orada direkt çöpe atın. O ağırlıktan da kurtulun. Mis gibi. Üçüncü olarak ayakkabı olarak da bence bir tane iş ayakkabısı, bir tane normal hani belki iyi böyle gezmeye giderseniz diye öyle bir yer ve terlik. De bence yeni bir terlik almayın. Olan terliğinize gidin. Hani yurt odası gibi düşünün. Odanızda, evinizin içinde o terliğe ihtiyacınız her türlü olacak. Onun için terlik yanınıza lazım. Ama eski alın, orada çöpe atın. Yeni ayakkabı alıp dönersiniz canım terlik fiyatına. Aa, herhalde. <laughs> Ben ne yaptım? Ben terliği komple unuttum orada. <laughs> Ayakkabıyla gezindim. O biraz sıkıntı oldu benim için. Konforlu olmadı yani.
Ee, ama onun yerine dönüşte yedi tane ayakkabıyla mı ne döndüm? Gidişimiz belki şaşalı değildi ama dönüşümüz bir o kadar şaşalı oldu. <laughs> Unutmayın mutlaka. Onun dışında bence iş kıyafeti anlamında ben işte en çok kullandığım şey tight ve eşofman altı oldu arkadaşlar. Eşofman altı biraz daha böyle şey durabilir e, orada. Eşofman altındansa hani siz günlük kullanımınızda belki eşofman altı da yanınızda dursun tabii ki ama işe giderken ben tight üstüne o uzun tişörtü atıyordum. Mis gibi. Pantolon giyiyordum ama tabii ki tight da çok daha rahat oluyor ama erkekler pantolon giysin. <laughs> İsterseniz tight giyin tabii canım, o sizin seçiminiz. <laughs> Beni alakadar etmez. <laughs> İsterseniz saç kurutma makinesi de alabilirsiniz yanınıza. Saç kurutma makinesi bize orada e, veriyorlardı galiba. Onunla uğraşmaktansa kendiniz böyle minik şöyle oluyor ya, şu boyutta falan. Kurutma makinesi alırsanız mis gibi, derdiniz tasanız da olmaz. Hani aa sürekli hani bir şey istiyor durumuna da düşmezsiniz. Hem de kendi eşyanız olduğu için dilediğinizce kullanırsınız yani. Aa hemen geri vereyim olmaz. Ben niye böyle sanki şey kafadan ibaretmişim gibi çıkıyorum? Çok değişti. Neyse, ay pijamam da gözüküyor. Ama çok güzel pijamam. Öyle demeyin. Karşı komşu, pencerem açık. Onun dışında başka yanınıza ne götürebilirsiniz? Bence makyaj malzemesi olarak kızlar için onu da çok soruyorsunuz. Bence yeni aldığınız ürünleri götürmeyin. Dediğim gibi kullandığınız, bitmek üzere olan ürünleri götürün. Onlar orada biter, atarsınız, yenisini alıp dönersiniz mis gibi. Beyza. <laughs> Kıyamam, Beyza geldi aklıma. Sakın böyle Beyza gibi, benim oda arkadaşım da Amerika'daki. Sakın onun gibi böyle ağır böyle bütün yeni aldığınız ürünleri falan getirmeyin. Zaten işte o kadar çalışıyorsunuz ki yani aklınıza o makyaj evresi gerçekten gelmiyor ya. Gerçekten gelmiyor ya. Benim gelmiyordu. Ben zaten bir çıkıyordum sabah yedi hortlak gibi. Umurumda değildi yani. Diyordum ki bunları bir daha ne zaman göreceğim ki, görebilirim. Umurumda değil yani. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Böyle yani. Suratım böyle, kabullenin. Gerginliğe mal yok. Ben bir kahve içeyim. Ne alıyorsanız orada atıp vazgeçebileceğiniz, yenisini alabileceğiniz şeyler alın. Aa, iki üç tane pijama takımı alın yanınıza. Hatta daha fazla varsa daha fazla alın. Eskimiş varsa eskimişleri de alın. Çünkü orada atarsınız, yenisini alırsınız ve e, sürekli yıkamaya vakit bulamıyorsunuz eşyalarınızı ve yanınıza ne kadar eşya götürseniz o kadar kar. Yani hani ben her gün orada yıkama şansım olmuyordu. Opsiyonum olsa bile ya müsait olmuyordum ya da yorgun oluyordum, uğraşacak halim olmuyordu. Onun için yanınıza ne kadar böyle eşofman altı, tight, işte e, pijama takımı, bu tarz şeyler götürseniz kar. Ve en çok bence götürmeniz gereken şey iç çamaşırı arkadaşlar. Çok fazla alın yanınıza, götürün. Orada e, yani fazla fazla alın götürün oraya. Dediğim gibi sürekli hani her gün yıkayamadığınız için ben şey yapmıştım yani fazla fazla götürmüştüm. Orada yarısını çöpe atmıştım mesela.
Gayet mantıklıydı yani bence. Çoraplarımın da keza öyle. Beyaz çorap bir sürü götürdüm yanımda. Ama o kadar mutluydum ki iyi ki götürmüşüm. Yani sürekli bir yıkanacak mı? Hadi onu bekleyeyim değil. Yani atıyordum çöp sepetime. Ay çöp sepetime. <laughs> Öyle bir zenginlik hani Amerika'ya gidince otomatik zenginlik yükleniyor. Direkt çöpe atıyorsun çorabı bir kere giyip. Kirli sepetine atıyordum ben kendi kirli sepetime, yani kendim oluşturmuştum. Kirli sepetime atıyordum, hani iki üç günde mi yıkanır, bir hafta sonra mı yıkanırım belli olmadığı için hani direkt kirli sepetine onu atıyordum, hemen ertesi gün ya da gün içerisinde başka işe gidiyorsam hemen çoraplarımı değiştirip ee, gidiyordum. Hiçbir aksama yaşamıyordum ve iyi ki fazla fazla götürmüşüm. Çok rahat ettim orada. Dedim ki yani ben hani bir ara düşünüyordum ya çok götürmesem mi acaba, ne alaka yani hani çamaşır makinesi konusunda sıkıntı yaşamam. Evet, sıkıntı yaşamazsınız belki ama gerçekten bazen ben yani banyo yapmaya vakit bulamıyordum ya. Ben her gün banyo yapıyorum mesela şu an burada. Ama oradayken iki üç günde bir anca yapabiliyordum. Çünkü gece geliyordum ikide üçte. Kızlar uyuyor. Ben zaten gece banyo yapamam yani, korkarım. Bir de kızlar uyurken ses de çıkarmamaya çalışıyordum mümkün mertebe. Mantıklı değil onun için. Ee, ama işte hani ne kadar fazla eşya götürseniz e, atabileceğiniz, vazgeçebileceğiniz tarzda sizin için o kadar karlı olur. Dediğim gibi çok fazla gezip tozmalık böyle aa ben şu çantamı da götüreyim, bu çantamı da götüreyim gerek gerçekten yok. Orada alırsınız arkadaşlar. Ben üç dört dolara çanta aldığımı biliyorum Shein üzerinden. Yani neler neler aldım. Takılarımın birçoğunu oradan aldım. bir dolara mesela dörtlü beşli e, küpe setleri aldım yani. Onun için mümkün mertebe gerçekten fuzuli eşya taşımayın. Giderken bence benim fikrimce e, vazgeçebileceğiniz valizleriniz varsa çöpe atabileceğiniz. Ya tamam ben e, hani Amerika'dan e, daha garantisi olan işte Samsonite gibi. Ben mesela Samsonite'dan üç tane valiz aldım. Amerika'dan da ben valiz seti almak istiyorum ama kendi valizim de olacak. Ne yapacağım? Acaba yeni valizle mi gitsem, eski valizle mi gitsem diyenler için şunu söyleyeyim. Eğer Amerika'dan garantisi Türkiye'de de geçerli Samsonite'ın on yıl garantili hem de. Ee, eğer ben böyle bir hareket yapmak istiyorum diyorsanız tabii ki eski valizlerinizle gidin. Ben eski valizlerimle gittim. Zaten bir tanesi orada patladı. Diğerini de ben attım. Ee, dönüşte geldim yepyeni setle. üç tane setle geldim ve çok mantıklı bir hareketti. Üstüne bir de ben e, hem kabin bagajı gibi olan hem de sırt çantası olan bir çanta satın aldım. Bir tane valiz satın aldım oradan. E, Samsonite'dan bir tane orta boy, bir tane e, kabin boy, bir tane büyük boy aldım ben. Öyle üçlü bir set almıştım. Binerken kabin bagajımı böyle hani yanımda gezdirip e, hem kabin bagajı hem sırt çantası olabilen çantamı da sırt çantası gibi kullanıp hani sırtıma asıp öyle bir aparatı vardı. İsterseniz ama tekerlekleri de vardı. Hani çekip sürüyebiliyordunuz.
Ben sırt çantası gibi kullanıyordum. Uçağa binerken yanında da kabin bagajı geçiyordum. Ve o sırt çantam o kadar büyüktü ki gerçekten yani hani içine neler aldı neler. Dili olsa da konuşsa yani. Benim fikrimce eskileri götürüp orada çöpe atıp yenisini almanız çok daha mantıklı. Ama yok ben hani oradan ekstradan masraf yapmak istemiyorum kendime. Kendim Türkiye'den yeni valiz alıp gideceğim diyorsanız siz bilirsiniz ama yani bu şu an burada valizler de ucuz değil. İyi bir markanın almadığı sürece şu an Türkiye'den aldığınız valiz de ne kadar sizi götürecek o da tartışılır. E, patladıkça yenisini alınca zaten aynı fiyata gelmiş olacak. Onun için Amerika'da ben e, mesela en büyük boyunu Amerika'da en büyük boyunu Samsonite'dan yüz dolara almıştım. En büyük boyunu bakın. E, hesaba dökünce yirmi deseniz düz hesap dolar iki bin lira. Şu an Türkiye'de Samsonite'ın kabin boyu altı bin lira arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Onun için çok çok mantıklı. Bence benim dediğimi yapabilirsiniz. Yani tabii size kalmış. Sizin paranız yani. <laughs> Bu sizi alakadar eder. Ama benim önerim bu. Bak, kargocu abimiz aradı da evde misiniz diye. Dedim evdeyim, buyurun gelin. <laughs> Siz için önerilerim bu kadardı. Yani başka sorunuz olursa bana yazabilirsiniz. Onun da içeriğini çekeriz. Geçen hafta, yani şu birkaç haftadır hatta çok inanılmaz yoğunum. Ödevlerim birikti, tezle uğraşıyorum. Onun için buraya çok ağırlık veremedim. Ama Instagram'da bayağı aktifim yani. Bayağı bayağı aktifim. Instagram'dan da takip ederseniz çok iyi olur yani. Yapıverin, ne olacak? Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin.